Yüksekliğin tam ortasına geldiğinde bir ara kesit alırsak benzer üçgenler ortaya çıkar. Benzerlik oranı 1 bölü 2'dir. Dolayısıyla küpünü aldığımız zaman hacimlerin oranı da 1 bölü 8 olur. Buradaki hacim V ise toplam 8V olur. Buraya da 7V kalır. V hacim 2 saat sürede doluyorsa 8V hacim buradan 16 saat sürede dolacaktır. 2 tane koni arka arkaya dolduğundan dolayı 2 çarpı 16'dan 32 saatlik süre geçer. 40'tan 32'yi çıkardığımız zaman 8 saatlik süremiz kalır. Tabanları ve yükseklikleri eşit olan bir koni ile bir silindirin hacimleri arasında 3 kat fark vardır. Dolayısıyla bir koni 16 saatte doluyorsa silindir 48 saatte dolacaktır. Buna göre 8 saat içinde silindirin yüksekliğinin sadece 6'da 1'i dolar. Buna göre doğru cevabımız B seçeneğidir.